Yaptığım görev sıfır, bakiyem de sıfır. Görüyorsunuz. İlk olarak ne yapalım? Bir dakika. Kupon kodunu kullanalım. İzzet bir. Arkadaşlar şu an bir kupon kodu daha deniyorum. Ödeme talebini oluşturuyoruz şimdilik. Ödeme talebimiz de onaylandı. Görüyorsunuz tamamlanmış. Şu an hesabı kontrol ettim. Para da geldi. Bir kenarda görüyorsunuzdur dekontu. Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün sizlere düzenli bir şekilde para kazanabileceğiniz bir site göstereceğim. Kayıt olduğunuz gibi arkadaşlar çok kısa bir süre içinde ödeme talebi oluşturabilecek kadar bakiye toplayabileceksiniz. Ve anında ödemenizi de alacaksınız. Bedavadan sizlere kupon kodu da vereceğim. Site bizim için kupon kodu da hazırladı arkadaşlar. Kupon kodu İzzet bir. Şimdi zaten ben detaylı şekilde göstereceğim sizlere her şeyi arkadaşlar. Görevler de çok basit bu arada. Gmail olayı falan da yok mesela. Yorum yaparak para kazanma tarzı görevler falan. Saniyede bitiyor görevler. Ee, ve çok fazla ve çok fazlasıyla da görev var arkadaşlar. Şimdi videoya geçeceğiz ama geçmeden önce şunu da söyleyeyim. İlk yorum atanlara bin adet takipçi ödülümüz devam ediyor. Önceki iki videoda ilk yorum atan arkadaşa bir sonraki videoda atacağım ödüllerini. Bu videodaki ilk yorum atan arkadaşa da öyle mesela. İlk yorum atana bin adet takipçi ödülü var gene. İleride belki arttırırız. Ee, siz de ödülü kazanmak istiyorsanız ilk yorum atabilirsiniz. Yani bildirimleri açık tutarsınız. Hem bu tarz videoları ilk olarak izlersiniz, hem de ilk atmaya çalışırsınız. Evet, şimdilik videoya geçebiliriz. Arkadaşlar ben açıklamaya linki de ekleyeceğim. Bu şekilde kayıt olabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde kayıt ol bölümüne basıyorsunuz. Şu an benim hesabım olduğu için ben direkt giriş yapıyorum. Evet, şu an siteye girdik arkadaşlar. Şimdi kupon kodunu da kullanacağız. Hemen sizlere görevleri göstereyim arkadaşlar. Çok fazla sayıda görev var. Mesela yetmiş kuruş görüyorsunuz, altmış kuruş, seksen beş kuruş. Görevler çok fazla arkadaşlar. Bu görevleri yaptıktan sonra anında ödeme talebi oluşturabiliyorsunuz ve günden güne çok fazla sayıda görev ekleniyor. Zaten şimdi önünüzde ödeme talebi de oluşturacağım. Şu an yaptığım görev sıfır, bakiyem de sıfır görüyorsunuz. İlk olarak ne yapalım? Bir dakika, kupon kodunu kullanalım. İzzet bir. Evet, İzzet bir kupon kodunu kullandık şu an arkadaşlar. elli kuruşluk bakiyemiz oldu. Galiba bu arada burada bir kupon kodu daha var. Bir bakalım. Arkadaşlar şu an bir kupon kodu daha deniyorum. Ve arkadaşlar bu kupon kodu da geçerliymiş. Ben zaten açıklamaya falan da eklerim bu kupon kodlarını. Bedavadan bakiye kazanırsınız buradan. Şimdi hızlı bir şekilde görevlere kanıt da atacağım. Ve görevleri de yapacağız. Ben bazı görevleri şu an videoya geçmeden önce yapıp kaydettim arkadaşlar dosyaya. Örneğin diş hekimi göreve git. Şimdi zaten önünüzde yapacağım görevler de olacak. Çok basit arkadaşlar. Her şeyi göstereceğim sizlere. Sadece yorum yaparak para kazanıyorsunuz. Yani bazı işletmeler görev veriyor mesela. Örneğin bakın diş hekimi tamamdır. Bu görevi yapmıştım ben. Gece yapmıştım hatta iki otuz altı gibi. Tamamdır. Buna şu an kanıt attık arkadaşlar.
Arkadaşlar mesela burada sadece abone olup bildirimleri açıyorsunuz ve sizlere yetmiş beş kuruş geliyor. Bu görev de baya basit. Ee, görev linkine basıyoruz. Bunu da bö-, böyle, bunu mesela ben yapmamıştım. Bunu yapabiliriz şu an. Arkadaşlar şöyle abone oluyorsunuz. Böyle bildirimleri de açtınız ve böyle ekran kaydı aldık. Şimdi yetmiş beş kuruşu kazandık bile. Bu kadar basit işte görev. Sadece şimdi kanıt atacağız. Böyle direkt kaydediyorsunuz arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde. Daha kanıt atmadığım görevler de var bu arada. Bu videoda kesinlikle ödeme talebi de oluşturacağız. Siz de maksat, e, rahatla, rahatlıkla yapmış olursunuz arkadaşlar görevleri de falan. Evet, şu an yok, görev linki yanlış yere bastık. Şu an göreve kanıt atacağız. Görevi zaten yapmışız. Evet, dosya seç. Tamamdır. Kanıtımız bu arkadaşlar. Bu görevi de yaptık şu an. Mesela e, altmış kuruş veriyor. Saniyeler sürüyor görevi yapmak arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz yorumlar bölümünü. Evet, e, ne taraftan yorum atıyorduk? İşte yorum yazın. Burada bu arada arkadaşlar örnek yorumlar atıyorlar. Bunlarla ilgili on beş kelimelik bir yorum atmanız gerekiyor. Biraz da yandan kopya çektim. Bir de burada da görüyorsunuz arkadaşlar. E, bu kelimeler geçsin yorumda falan söylemişler. Evet, şu an yayınlaya da basıyoruz. Bir dakika, şu an kanıt atmamız gerekiyor. Tamamdır. Şu an gene S S aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar saniyeler içinde yapılıyor. Daha şimdi sizlere çok sağlam bir taktik daha göstereceğim. Görevlerimiz hızlı onaylansın diye. Ve gene dosya seç yapıyorum arkadaşlar şu an. on dört yirmi beş, hangisi on dört yirmi beş? Evet işte. Bu arada teslim etmediğim, e, kanıtlar var. Şimdi hızlıca onları da teslim edeceğim. Ben bilerek bu görevleri de yaptım. Yapmadığım görevleri bıraktım yani. Bunu da yapalım. Bu videoda ödeme alacağız. Hem de çok hızlı bir şekilde. Arkadaşlar bu arada şimdi fark ettim. Burada yorum yapmayacaksınız. Sadece beş yıldız vereceksiniz. Böyle görev link bölümüne basıyorsunuz. beş yıldız zaten daha kolay. Hiç uğraşmadan direkt beş yıldızı veriyorsunuz. Olay bitmiş oluyor. Evet şu an beş yıldız. Evet şu an beş yıldız verdik gördüğünüz gibi. Gene böyle P R T S C bölümüne basıyoruz ve kanıt atıyoruz hızlı bir şekilde. Ve arkadaşlar bu görevde tamam, şimdi kanıt atıyoruz gene hızlı bir şekilde. Dediğim gibi yani bu, e, sitenin mantığı bu arkadaşlar. İşletmeler görev veriyor. E, siz de görev yaparak para kazanıyorsunuz. Havuz mantığı, herkes kazanmış oluyor böylece. Evet, bu görevi de yaptık.
Ve kanıt gönder yapıyoruz şu an gene. Bu görev de tamam arkadaşlar. Direkt ki indirerek gene para kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Instagram. Instagram aynen. Ben önceden yapmıştım hatta bu arada bu görevi. Ya şu an gene bastık ya. Dosyadan kanıt çıktı. Evet, gene atalım o zaman kanıtı. Instagram profilime kimler baktı? Aynen bu. Gönder. Bu görevde yetmiş kuruş veriyormuş. Bunu da yapalım hızlı bir şekilde. Az kaldı arkadaşlar ödeme talebi oluşturmamıza. Yapılan görevleri böyle takip edebiliyorsunuz. Mesela şu an iki gö-, şu an iki görev onaylanmış, gerisi onay bekliyor. Hatta bir destek talebi oluşturacaktım şimdi ama gerek yok gibi, onaylanıyor çünkü. Tabi bazen üç günde falan da onaylanabiliyor. Orası birazcık şansınıza kalmış, yoğunluğa bağlı falan. Arkadaşlar şu an gene görüyorsunuz, gene bakiyem artmış. Görevler son hız onaylanmaya devam ediyor. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz bakiyem sekiz T L oldu. Görev yapmaya devam ediyorum. Saniyeler içinde yapılıyor görevler. Çok hızlı bir şekilde de onaylanıyor. Tabi bazen üç gün sonra da falan onaylanabiliyor ama kesinlikle onaylanır. Sonunda bakiyeyi on T L yaptık. Şimdi ödeme talebi oluşturabiliriz. Bir an video yetişmeyecek sandım arkadaşlar. Şu an saat on beş. Ben videoyu bir de on altı otuz gibi falan atacağım. Bir de şimdi ödemenin gelmesini de bekleyeceğiz daha. Belki videoyu da durdururum. Destek talebi falan da açacağım gerçi şimdi bu arada. Evet, hangisi benim I B A N? Bu büyük ihtimal budur arkadaşlar. Evet. Ee, ödeme talebini oluşturuyoruz şimdilik. Ve arkadaşlar şu an ödeme talebimiz de onaylandı. Görüyorsunuz tamamlanmış. Şu an hesabı kontrol ettim. Para da geldi. Bir kenarda görüyorsunuzdur dekontu. Görevleri de hızlı bir şekilde yaptık. Çok basitti arkadaşlar. Ödeme talebini de oluşturduk. Hızlı bir şekilde geldi para. Yani siz de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bu siteyi kullanabilirsiniz. Ee, düzenli şekilde paralar kazanabilirsiniz gene bu site üzerinden. Daha bitmemiş görevler de var bu arada. Ben şu an videoyu yetiştirme amaçlı on T L'de kestim. Yoksa bir on beşe çıkarırdık arkadaşlar. Zaten şu an görüyorsunuz ekstradan bir yetmiş sekiz kuruşluk bakiye de kalmış. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.